Sevgili kardeşlerim, yeni bir yılın başındayız. Yeni bir defter elimizde. Aman bu güzel defterimizi, yepyeni defteri, ciltli, yeni kaplanmış, sayfaları pırıl pırıl, köşeleri kıvrılmamış. Buraya güzel yazılar yazalım. Defterimiz karalanmasın. Bu defterler ahirette insanın ömründen sorgu sual olacak, ortaya dökülecek, neler yaptığı göz önüne serilecek mahşer gününde. Allah defteri amalimize güzel ameller işleyerek sevaplar yazalım inşallah. Bu defterimiz hayırlarla dolsun. Geçen elden kaçmıştır, gelecek gaybdır, belli olmaz ne olacağı. Senin ancak işte içinde bulunduğun an vardır, onu güzel değerlendirmeye bak demişler. Zamanın kıymetini bilmek ve zamanı iyi değerlendirmek çok önemli. Aman zamanınızı bir hazine gibi bilin. Geçen senenizi nasıl geçirdiyseniz geçirdiniz, bu yeni seneyi güzel geçirmeye gayret edin.